Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bunlarım yok.
Ya hadi <laughs>
Ne yaptın sen ya öyle? Evet, bugün yine bir yemek yarışmasıyla karşınızdayız. Bütün YouTuber'lar çekti galiba bunu. Bana da çok yazmıştınız. O gün bugünmüş arkadaşlar. Isır, yala ya da hiçbir şey yapma videosu. Karşımızda gerçekten birbirinden iğrenç şeyler var.
Berbat bugünkü.
<laughs> Berbat, bu yani böyle kokulu, dokunmaya korktum.
Öyle şeyler aldık ki.
Hepsi korkunç şeyler var.
Sadece anne bir tanesini biliyorum, o da yengeç.
Evet, yengecimiz canlı. Bir yengeç getirmiş Taner, maşallah kolları bacakları her yere ayrı ayrı oynuyor. Ama şöyle bir şey yapacağız. Mesela yala ve ısır gelen kişiler yandı. Neden? Isır gelen yaladığını ısıracak. Öyle ona çevirdim ben ya.
Oo, berbat.
Normalde üç tabak oluyordu ya.
Evet.
Birisi yalıyordu kendi önündekine, öteki kendi önündekini ısırıyordu.
Hı hı.
Bu öyle olmayacak arkadaşlar. Ufak çaplı bir değişiklik yaptım. Yala gelen yalayınca, ısır gelen de yaladığını ısırmalı bir yarışma olsun.
Of.
Zor olsun bizimki.
Isıracağız ben ya.
Rukiye Çetinkaya farkı olsun.
Tamam. Tamam.
Anne yalnız bir kez pas hakkı da var. Joker hakkımızı kullanabiliyoruz. Bir kez pas hakkı var, ben onu yengeçte kesin kullanacağım.
Ben de onda kullanırım anneciğim. Umarım bana <laughs> Umarım bana hiçbir şey gel.
E ben de onu da kullanacağım. Ha ha ha.
Ama öyle olmaz.
Hiçbir şey yapma gelir her defasında.
Evet hadi başlayalım.
Ya he.
Bu arada kazanana, her şeyi yapana da beş yüz T L para ödülü koyuyorum.
Neyden başlayalım?
Anne be.
Oo. Yine.
Gördünüz mü hemen?
Yengeci bir ısırayım ben.
Oo!
<laughs>
<laughs> Hemen gördünüz mü? Taner'in tepkisine bir bakayım dedim. Hemen böyle oldu Taner. Oo!
beş yüz liraya yengeç ısırılmaz ya.
<laughs> Isırırsın sen. elli liraya da ısınırsın. Şimdi niye yalan söylüyorsun yani? O...
Bilmiyorum, bakacağız.
Isırırsın sen, ben seni biliyorum.
Yarışma heyecanına bağlı.
Neyi bilmiyorsun?
Heyecanlanırsam yaparım.
Ha yalan söylüyor.
Heyecanlanamam.
elli liraya da ısırır. Bilmiyorum diyor bir de yani beş yüz lirayı koyacağım da oraya yengeci ısırmayacak. Bir şans öpücüğü anneye.
Ya ama o zaman ben de beklerim. Önce ben öpeyim.
Tamam.
Ha, ben ben.
Aa, ay.
Ya
Rujlu oldu. Unutmuşum. İlk defa bir ruj süreyim dedim.
dur.
O da kızıma bulaştırdım. <laughs>
<laughs>
Ne yaptın?
Nasıl oldu?
Hayır, benim çeneme dağıldı galiba. Dağıldı mı iyicene?
Oo, güzel oldu.
Biraz şuram başta.
<laughs>
<laughs> Genelde ben ruj sürdüğüm gün Lina alır dudağıma yapışırdı. Kendi dudağına bulaşsın diye bugün yanağına yaptı. Hayır.
Hayır gel.
Hayır.
Ha öyle yapmayacağım, yapacağım.
<laughs> Yanağımdan öp.
Tamam.
Öp yanağımdan. Hayır. <laughs> Yanak.
Ya.
Öpüyor musun? Hadi. Oh. <laughs> Hayır. Hayır dedim, yeter.
Sakın.
Hadi başlıyoruz.
Ben silince öpersin, tamam. <laughs>
Ya.
Artık videoya başlayabilir miyiz?
O da senin şansın olsun. Tamam, başlıyoruz. Videomuza başlıyoruz.
Bak.
bir, iki, üç.
Hadi hiçbir şey, hiçbir şey, hiçbir şey.
Aa, vallahi hiçbir şey bana geldi.
<gasps> Isır.
Hiçbir şey.
Yala!
Yalnız oyunumuza yanlış başladık. Çünkü önce ürün gelecekti, ürünü bilecektik, sonra kura çekecektik.
Evet. Sonra kura atacak.
Neyse, ilk elin günahı olmaz. Lina'cığım ürünün geldi. Baban herhangi bir şey seçti. Hadi bunu yala bir güzel. Lina'nın da en sevdiği şey.
Oo, oo, ee, bana kalmadı bir şey.
Sana kalmadı. Güzel bir şey ya, sana yok.
Şans.
<laughs> Lina'nın yaladı. Kız biraz az yala, ben onu ısıracağım. Ya ne yapıyorsun Lina?
Yeterli.
Ay Lina. Yuh ya. <laughs> Ay ya. Bu ne? Bütün salyalarını bıraktın yani. Sana ısır bana yala geldiğinde görürsün. <laughs> Isıracaksın. <laughs>
Ben ne istemiyorum.
Ah biraz kurusun bari şöyle. <laughs>
Hayır.
Hadi hadi.
Hafif kurutalım.
Üstten ısıracaksın.
Dilinin izine bak, yol yol olmuş ya her yeri. <laughs>
Hadi ya ısır üstten. Oh iyi oldu, salyalarım geldi.
Oo, olmadı ki bu.
Gördünüz yani, kocaman ısırdım.
Ben de öyle yapacağım. Birincisi Rukiye'yi başarıyla geçti.
İkinci ürünümüz çok korkunç. <laughs> Karides, antenli antenli arkadaşlar. Bak annem Lina buna bayılır değil mi Lina?
Evet evet ben bayılırım, çok güzel.
<laughs> Çok bayılıyor. <laughs> Bakalım bu kader mahkumu kim olacak? Isıran, yalayan, aman Allah'ım.
Hadi at hadi hiçbir şey.
Atıyorum.
Lina'ya üç tane.
Kapış.
Hayır benim.
Aldım.
Allah bana en son kaldı.
<laughs> Hiçbir şey. Ah!
Hiçbir şey! Hiçbir şey!
<laughs> Ya.
Abo ısır, ben onu nasıl ısıracağım ya?
Ben bunu nasıl yalayacağım?
Evet Rukiye.
Ben buna parmağımın tırnağımın ucunu bile dokunamazken ben bunu nasıl yalayayım? Şurasını yalasam ay! Oluyor mu? <laughs>
Lina'yı korkuttum be.
Ay hayır ya. Pas hakkını mı kullansam acaba?
Kullanma bence onu, yengeçte kullan. Yengeç bir de canlı, bu canlı değil.
Ya sen de oyuna başlar başlamaz öyle bir şey getirdin ki yani.
Öyle başladık, dondurma geldi canım. İkinci sıra.
Oh kalbim daraldı. Şunu bir eline alıp kaldırabilir misin öyle yalasam?
Es.
Ben tutamıyorum da. <laughs> Öyle yapma. Oysa ki ben bunu yemeği de çok seviyorum biliyor musunuz arkadaşlar?
Tarçın. Karides.
Tabii geldiğinde böyle gelmiyor yani, böyle yağlı yağlı ekmeğe bir banmaya of çok seviyorum ama.
Evet. Karides tava güzel olur.
Ay.
Hadi yapacaksan yap. Sabaha kadar seni mi bekleyeceğiz ya?
Ay korkuyorum. Hiç kimse bana bunu yüzüne bile baktıramazdı. Vallahi sizin sayenizde arkadaşlar. Sizin için yağ yalıyorum. Ee, e. Ay, <laughs> yapamıyorum. Lina bir cesaret ver. Öp yalayayım hemen. Hadi çabuk öp.
Kızım çabuk.
Oo. Gazımı aldım, enerjimi hadi.
Hadi anneciğim!
Ay korkuyorum.
Ya yok bir şey be.
Aa.
Ya beş saat oldu hadi ya.
Dur kafamı gömme. Sakın, <laughs> sakın hazırlanıyor. Aman Allah'ım. Ay yok, her yerim uyuştu vallahi.
Al, al bak bak elim.
Ne yapıyorsun? Hayır. <laughs> Taner. Taner.
Tamam hadi yapmayacağım söz.
<laughs> Ağlamak istiyorum.
Ya bir saat oldu bir karidesi yalayamadım ya.
Ha gerçekten ya. Aa!
Ah ısırdım, sen de yala. Hadi bakayım.
Hayır. <laughs>
Değdi değdi. Sıra o zaman bunda arkadaşlar.
Eee, oynuyor. Çek şunu.
Açıyorum.
Aç.
Açıyorum.
Aç.
Açıyorum.
Aç.
Açtım.
Evet.
Evet arkadaşlar, sıradaki lokum.
Of of verin de yalayayım.
Çifte kavrulmuş, ben de çok severim.
O şansa bak.
Yalayayım mı? Yalamak mı istiyorsun?
Kime gelirse çok şanslı.
Atıyorum kapın. Aldım.
Hadi hadi.
Isır. Hii, yala bari Lina'ya gelsin.
Yala.
Allah.
Bu ne la, hiçbir şey yapma.
<laughs>
Bize de en zorları geliyor arkadaş.
En zoru mu? Hiçbir şey yapmıyorsun. Daha ne istiyorsun?
Tabii zor, lokum yemeyeceğim.
Ama yalandıktan sonra yiyoruz yani. Böyle de bir şey var yani. Bir tanesini çocuğum.
Ha, iyi hadi o zaman.
<laughs> Hepsini yaladı ya. Al şunu, şu küçücük yala ver.
Şunu al, şunu al.
Hii, ne yaptın ya?
Al ye, ye çabuk.
Yok artık.
Aa, öyle dava yok hadi.
Ay ye bunu. <laughs> Onu yiyecek.
Bu nedir ya?
At ağzını.
Ya. <laughs>
Hadi ya ye.
Ya Lina.
Bana hiçbir şey olduğu için ben sadece tadına bakacağım.
Lina'cığım.
Hadi ya ye.
Bütün tükürüklerini bıraktın üstünde çocuğum.
Ya ye dedim sana.
Baban yapsa bunu asla yiyemezdim bak. Ama evlat olunca söz konusu yerim.
Bana bir tane verseniz bana bir tane yiyeyim.
<laughs> Bütün salyaları yedim ya.
Evet.
Açıyorum.
<laughs> Böbrek. Hadi.
Ay ne olur hiçbir şey.
Bir, iki, üç.
Lütfen bana gelsin hiçbir şey.
Ya, hiçbir şey.
Yala.
Yala. <gasps> Ben nasıl ısıracağım bunu?
Ben hemen yalayayım.
Hiçbir şey.
Arkadaşlar.
Boydan boya yalama be. Sen sıranı atlattın ne güzel.
Şu taraftaki.
Orada ben istediğimi yaparım. Onu da yalasaydın o zaman, bana ne? <laughs> Yani parçalayıp ağzımda çiğnememe gerek yok.
Yok, ısırması yeterli.
Isırmak yeterli. Yani ısırmak bence yalamaktan daha kolay. Yalayınca en azından tadını alıyor ama ısırınca tadını almayabilirim.
Helal be.
Ha, dişlerime geçti kanları. İnanamıyorum kendime.
Ama tebrik ederim, başarı.
Sonuna kadar ısırdım, kopmaya geldi. Gördün değil mi?
Evet, gördüm.
Gördün. Bravo bana. Bana büyük bir like gelsin arkadaşlar videoma.
Number one.
Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın.
Bu arada bizi Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, açıklama kısmına linkimizi bırakıyorum. O linki tıklayarak bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Sıradaki arkadaşlar limon. Yalayan da
Süper.
Ya ısırmak istiyorum.
şanssız.
Yaşasın.
Gerçekten mi? Ay inşallah sana gelir o zaman ısır.
At bakalım.
<laughs> Bana da yala gelsin o zaman.
Ay bana ısır gelsin.
<laughs> Bir, iki, üç kapışın.
Isır.
Verin birini.
Bana.
Al şunu.
Hiçbir şey yapma.
Isır.
Aa, ısırmak iste.
Yala.
Baban yaladıktan sonra ısıracaksın ama Lina'cığım.
Hayır.
<laughs> Evet Lina, öyle konuştuk.
<laughs> Hadi bu seferlik öyle olsun. Be, Lina'yı mı kıracağız? Tamam öyle yap.
İyi tamam, ısır. Ay. <laughs>
Kendin istedin.
Lina, her yerin titriyor mu annem, iyi misin?
<laughs>
<laughs> Niye istedin ki ısırmayı, onu anlamadım yani. Seviyorsun anladık ama. <laughs>
Tamam, katlayın.
Evet, yala Taner'cim, yala.
Ben de yalayayım. Ay çok zor ya.
Ay.
En güzeli. Kızımın ağzı.
Ne geliyor? Lina.
Evet, talihli arkadaşımıza ısır yala.
Oo. Yaklaştırır mısın iyice, hareket ediyor arkadaşlar, gerçekten canlı. Allah'ım lütfen pas hakkımı kaybetmek istemiyorum.
Şöyle tabağa koyalım.
Bana hiçbir şey çıksın.
Bakın arkadaşlar.
Ay!
Ay.
Bana gelecek mi ki bakalım?
<laughs> Yalayacak mısın peki?
Allah Allah. Yalarım da ne var yengeç kardeş?
<laughs> Ağlamak istiyorum.
Bence en temiz ve en güzeli bu.
<laughs>
Ben pas hakkımı kullanmak istiyorum.
Ben de hiçbir şey gelsin istiyorum.
Onu böbrekte kullanmak. Ben de hiçbir şey gelsin istiyorum.
Evet.
Çünkü pas hakkımı kaybetmek istemiyorum. Gel yengeç kardeş.
Tamam, verin beş yüz lirayı kurtulun.
Üstüme gelmez değil mi? Atıyorum.
Bir, iki.
Bir, iki, üç, kapışın.
Hiçbir şey.
Aldım. Ya var ya, süperim ya.
Yala.
Süperim. <laughs> Isır. Isıracak mısın tatlım? Bu tatlılığı bırakacak mısın?
Pas hakkını kullanabiliriz. Pas hakkını kullanabilir Lina, o çocuk.
Pas hakkını kullanacak kesin.
Ama onu böbrekte kullanacaktım.
<laughs>
Onu kullandık, bitti, böbrek mi kaldı kızım?
Hayır, öteki ette kullanacaktım ben onu.
Neyse, onlarda bir şey yok, onlardan bir şey olmaz.
Tamam sana...
Anne iki pas hakkım olsa.
Bence de Lina'nın iki pas hakkı.
Sen çocuksun, hadi senin iki olsun, tamam.
Ben ne yapacaktım şimdi?
Tamam, pas hakkımı kullanıyorum.
Sen bunu yalıyorsun her yerini.
Her yeri değil be.
Evet, her yeri.
Pas hakkımı kullanıyorum.
Şöyle yaklaş iyice arkadaşlara.
Dur bir tutayım bir dakika.
Pas hakkımı ay.
Ay, elinden sakın bırakma.
Allah. Lan ne oluyor, antenleri kaldırdı.
Oraya eğil. Oraya eğil. Ay. Yala yala yala.
Ay yazık ya,
Yaklaşsana.
Ya
kıyamam.
Bana öyle yapıyordun. <laughs> Biraz da ağzını yüzünü yala biraz da.
ağzı yüz olmaz.
Aman Allah'ım. Bu gece sakın yanımda yatma.
Ölür öyle. Hayır ölür. Ölür, ölür.
Bu gece sakın yanımda yatma Taner.
Tamam. Şimdi bunu götürüp suya atacağım ben videodan sonra.
Taner, bugün sen annen nerede kal canım? <laughs>
Öyle mi canım? Gelsene.
Yaklaşma. Hayır.
Ne yapacağım? Yiyeceğim mi seni?
Olsun. Git ağzını yüzünü fırçala, banyo yap.
Evet.
<laughs> Bu gece de annengilde kal.
Ben ağzımı yıkamalıyım.
Ben şu travmayı bir unutayım, yarın gelirsin.
Arkadaşlar için.
Ben en iyisi bugün seninle yatayım.
Bence de. <laughs> Annem.
Ben bunu yaptım.
Lina yengeçten sonra böyle oldu.
Beraber
Hiçbir şey yoktu arkadaşlar.
Çıldırdı.
İnan diğerleri daha zordu.
Evet, yeni ürünümüz. Bu güzel arkadaş yalarım herhalde ya.
Barbun.
Isırırım da nedir ki yani barbun.
E tabi sushi yiyorsun, aynı şey.
Yani aynen.
Yediğin şeyi niye yalamayacaksın?
Ama temiz mi, yıkadın mı?
Temiz temiz. Bir şey olmaz ki balık.
Lina'cığım sen de yaparsın diye ümit ediyorum. <laughs> Atıyorum. Kapışın. Aldım. <laughs>
Hiçbir şey!
Şansa bak. Bu ne ya?
Hayır.
Ya ısır ya ben o hep bana zor şeyler geliyor.
Isır. Ben ben yala yala geldi bana yala.
Anne sana inanamıyorum.
Helal be Rukiye. Aferin kız. Büyük başarı ha Rukiye'den hayatta yaptıramazsın bunu.
Eh, yaladım. Yaladım. Vallahi yaladım.
Al ben de ısırdım.
Isıracaksın. Kopartama bunu ya. İnce zaten. Yumuşak bir et yani. Isır. Kopart, dişle. Aa, içinin pisliği çıktı. <laughs> Şaka yaptım, şaka.
Hmm. Tuvalete.
Vallahi bravo, iyi ısırmış. Bakın. Burayı parçalamış almış.
Siz daha iyi misiniz ya?
Evet, daha iyiyiz.
<laughs> Nasıl yapıyorum? Ben yapamıyorum.
Sıradaki sivri biber. Bunu yalamakta hiçbir şey yok ama arkasından ısır gelen kişi için kötü. Bence bana yala gelsin, sana ısır gelsin.
Ya.
Şöyle ortaya atar mısın?
Atıyorum. Aldım.
Vallahi kaptı. Hadi iyi bir şey.
Ya ısır lütfen Lina, yala gelsin sana.
Aha. Evet. <laughs> Tam dediğin gibi çıktı ha.
Hiçbir şey mi? Oley ya.
Yalan.
Şansa bak.
Kızım yalasın, ne var?
De niye seviniyorsak ki?
Lina lütfen. <laughs> Ya Lina. Abartıyorsun.
O, o kadar da değil yine.
O kadar da değil.
Aa ben ben.
Lina.
<laughs>
Ya Lina, ben onu yalamam.
Öyle bir şey yok, ısıracaksın.
Al.
Abarttın.
<laughs> Al ya. Isır.
Tamam.
Aa!
Olmadı ki.
Ne yapayım? Bütün tükürüklerini bıraktı yani.
Hileci.
Tam... <laughs> Ne yapıyor bu ya?
Hadi ısır hadi.
Hey olmadı.
Isırdım. <laughs> Ne oluyor kızım?
Bugün bir şey var Lina'da, çözemedim.
Evet, bugün Lina'da bir şeyler var. Balık yumurtası. Havyar.
Evet, havyar, balık yumurtası direkt çıkartıyorlar.
Neden öyle yaptın?
Valla bunu gördüm, balıkçıda aldım hemen. Rukiye bunu iyi ısırır diye.
Ay. Nasıl ya? Bu ısırdığında patlıyor o zaman.
Yumurta bildiğin. Evet, plasenta.
Aa, plasenta? Plasenta mı? Ben bunu <laughs> hayatta ellemem.
Balık plasentası, balık.
Ya yumurta deyince ben de normal yumurta sandım.
Bence bu yengeçten de zor.
Bu çok tiksinçmiş. Neyse ki pas hakkım var hala.
Benim de...
Oo, iğrenç, iğrenç.
Onu hiç yapmasaydın iyiydi.
<laughs> Ayaklarım gerildi.
Niye diye kaldırdın?
Neymiş o öyle?
Balığın pisliği.
Aa, çok kötü.
Kızım hadi.
Ne olur hiçbir şey.
Atıyorum.
Hiçbir şey ne olur.
Hiçbir şey.
Hii. Yala.
Isır. Pas hakkını kullan kızım bence.
Ay benim pas hakkım var hala ama.
<laughs> Kurtardım vallahi. Şansa bak. Sen...
Lina ısırırsın sen bunu ya. Al Lina.
Ay
<laughs>
Hayır, öncelik Lina'da pas hakkını kullanabilir.
Lina ısır gitsin kızım, ne var?
Otomatik sana yala kalıyor.
Ay yok, ben dokunamıyorum bile. Ben bunu maşayla şöyle bir tutayım.
Tam yalayacaksın, ne var?
Hayır. Pas hakkımı kullanıyorum.
Pas hakkımı kullanıyorum.
Tamam, Lina pas hakkını kullandı.
Tamam, o iki tane zaten.
<laughs> Ya Taner lütfen sen de yap bir şeyler ama.
Birini alman yeter. Bana hiçbir şey geldi.
Öyle tek başıma bana.
Değil ya, değil, bir şey değil.
Ne dili ya? Plasenta dedin.
Ya şakasına dedim ben onu. Balık yumurtası.
Ya ne yalan söyleme, plasentaymış işte.
Gerçek diyorum. Hayır, gerçek balık yumurtası ya. Balığın yumurtası.
E içinden balık çıkmıyor mu?
Espri yapıyorum ben ya. Balık işte o.
Lina ikinci pas hakkını da kullandı, bitirdi. Taner şanstan çıldırıyor bu gece.
Vallahi bu sefer var ya, iyiyim.
<laughs>
beş yüz lira altı üstü. Kaybet oyunu, ver beş yüz lirayı kurtulalım.
Hayır vermiyorum.
İyi sen bilirsin.
Ee, Taner bir, iki.
Üç. <laughs> Yaptı yaptı yaptı.
Aa yaptım, yaptım.
Hemen kaldır şunu.
<laughs> Lina gel öpeyim seni. <laughs>
Hayır.
Tamam şaka yaptım, gel seni öpeyim.
Git sen oradan.
<laughs> Neyse bu gece ben en iyisi ben de anneme gideyim kalayım. Lina hadi yalnızsın evde, iyisin Lina'cığım.
Oo, iki ağız kokular gidiyor.
<laughs> O da inandı.
Hadi bunun üstüne size bir mandalina çekelim.
Ne? Ve atıyorum.
Yala.
Isır.
Yala.
Lina lütfen güzel yala.
Bir şey.
Yani insani bir yalama olsun.
Ya bugün şansım döndü.
<laughs> Ya Lina.
<laughs> Alıştın artık, alıştın ona.
Hayır.
Sen de hadi bakalım.
Ya bütün yalalar buna geliyor, ısırlar bana geliyor. Babası bir kere yalanmış, bir şey ısırmadı. Sabaha kadar yalayacak mısın? Ya yeter.
Hemen ısır, hemen ısır. Isır dedik, yedemedik ya.
Evet ben bir coşmuşum ki yani yemeğe gittim. İçini yiyebilirim. Senden başka hiç kimse bana bunu yaptıramazdı. Evet dünya üzerinde, yeryüzünde bir tek senin yaladığını ısırabilirim. Ve son olarak cips var arkadaşlar. Umarım bana yala gelir, Taner'e de ısır gelir. Artık gelsin yani bir şey. Hadi bakalım. Bu sefer de sen at.
Evet, atıyorum.
Benim attıklarım bana hiç uğurlu gelmedi.
Hadi bir, iki, üç.
At.
Kapın.
Yine mi ısır? Yine mi kimi yalıyorum gene? Kimin yaladığını?
<laughs> Lina, Lina.
<laughs> Yine mi ya?
Yala.
Ya bu ne şans ya?
Verin bakalım.
Lütfen düzgün yala. Baharatını yala ve bırak.
Lan ne şanslıyım, hep hiçbir şey geliyor bana.
Ya Lina! Tamam, tamam. İkisini birden yemeyeceğim.
Hiçbir şeye de ödül olarak yemesi.
Onu yemeyeceğim canım. Aa. Hadi hadi. Hadi yiyeyim, hadi yiyeyim kızımın.
Ya nasıl ısırmak be? Heh, aferin, şimdi oldu.
Yiyeyim. Kızımın ne olacak ya?
Ee kim kazandı?
Ya vallahi ben kazanmış sayıyorum kendimi.
Ben kazandım ya, olur mu? Yengeci yalayan benim. Ka- balığı ısırdım.
Ama bana bir hiçbir şey yapma gelmişti yengeçte galiba.
Karidesi ısırdım.
Bana yengeçte hiçbir şey yapma gelmişti canım benim.
Ha tamam da nasıl kazandın işte? Ben de yaptım aynılarını.
Hiç pas almadım. En zorlarını ben yaptım. Lina yaladı, ben ısırdım. Sen ne yaptın? Arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Sizce gerçekten oyunda en zorlu yarışan kimdi? Yengeci yaladı, hiçbir şey de yokmuş dedi. Tuttu sert sırtını yaladı bıraktı yani. Lina yaladı yaladı yaladı, ben ısırdım ısırdım sürekli.
Yengeç can
Kendi ne yaptı? Oturdu izledi yani. Kesinlikle ben kazandım beş yüz lira.
Tamam, yine karar ver, en zor hangisiydi?
En zoru tabii ki de babamdı. Ee, çünkü hem
Neden?
Asla kabul etmiyorum.
karidesi bir dakika hem Karidesi yaladı.
Bir dakika.
Karidesi yalayan bendim.
Hey!
Karidesi ben yaladım.
Çocuk bir şey anlatıyor.
Karidesi ısırdı.
Hı hı.
Tamam.
Hı hı.
Karidesi ısırdı. Balığı ısırdı.
Aynen. Yengeç.
Ondan sonra bunu yaladı.
Yengeci yaladım.
Tamam şöyle yapalım.
Yengeci yaladı. Bir de e, şu balığı ısırdı.
Öy, bu çok iğrençti.
Tamam o zaman şöyle yapıyoruz arkadaşlar. O da vazifesini yerine getirdi, ben de vazifemi yerine getirdim. Ee, sen hem siz belirleyin hem de beş yüz lirayı kim alacak şimdi onu belirlememiz için ikimiz de vazifemizi yaptığımıza göre taş kağıt makas yapacağız.
Arkadaşlar belirlesin. Kim istiyor?
Kazanan beş yüz lirayı alır.
Tamam hadi.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Hop. <laughs> Ben hak etmişim.
Oo! Arkadaşlar şuna çevirelim.
Bugün şanslıyım.
<laughs>
Aa, beş yüzü ben kazandım. Yine karışırız. <laughs>
Beşi bana verirsin, yüzü sende kalır.
Yine günün zararlısı ben çıktım. O kadar şey yapmama rağmen bir de üstüne para veriyorum yani.
Ee, kaybetmeyeceksin hanımefendi.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir ve siz de bizim kadar eğlenmişsinizdir. Videomuz için like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Bay bay arkadaşlar.